Merhaba herkese. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi dört sabahı ve bu güzel sabahın güzel enerjisiyle sizleri selamlıyorum. Ben Yağmur. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü kripto raporunda yükselişine devam eden piyasalarda yine önemli ve heyecan verici konularımız mevcut. Öncelikle piyasa verilerini bir değerlendiriyor olacağız. Daha sonrasında kripto dünyasındaki en sıcak haberlerle birlikte en son can alıcı nokta olan teknik analiz kısmına devam ediyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle piyasa ekranlarımıza baktığımızda risk iştahının arttığı, özellikle bugünlerde alıcıların hakimiyetini sürdürdüğünü ve pozitif bir tablonun devam ettiğini görebiliyoruz. Dün özellikle sert ivmelenen ve yukarı yönlü çıkışlar gö- gördüğümüz Bitcoin tarafında özellikle mevcut duruma baktığımızda burada da gördüğümüz gibi kırk altı bin yedi yüz kırk yedi dolar seviyesinde güçlü görünümünü korurken Ethereum tarafına baktığımızda ise son yirmi dört saatlik zaman diliminde yüzde bir virgül elli dört değer kazanımı ile birlikte iki bin üç yüz beş dolar seviyesinde güçlü kalmaya devam ettiğini görebilmekteyiz ve borsamızın tokeni olan M X tarafında ise alıcıların talep bölgesinden toplanarak fiyatı iki nokta yetmiş altı bölgesine getirerek burada trendi koruduğunu ve alıcı bulduğunu ifade edebiliriz. Bir diğer taraftan her zaman olduğu gibi genel tabloda piyasaları değerlendirecek olursak Bitcoin trend tahmini verilerine baktığımızda son yirmi dört saatlik zaman diliminde kırk altı bin dolar direncini aşan ve yüzde altı nokta otuz sekiz değer kazanan boğaların ayılara oranla önde olduğunu ve trendi koruduğunu belirtmemiz mümkün olacaktır. Gelelim dünya endeksleri tarafına. Burada da dün özellikle hem teknik olarak baktığımızda hem de yüzdesel oranlar bakımından genel konjektürde trendi koruduğunu vurgulamıştık. Burada da mevcut duruma baktığımızda özellikle dün pozitif kapanış yapan Nasdaq ve altın tarafında Bitcoin'le tekrardan korelasyona girip pozitif havayı sürdürürken haftaya alıcılı bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. E, ve makro verilere geçecek olursak bir diğer taraftan makro tarafta hareketlilik sürmeye devam ediyor. A B D Merkez Bankası New York Şubesi Aralık iki bin yirmi üçe ait tüketici beklentileri anketinin sonuçlarını yayımladı. Yaklaşık bin üç yüz hane halkının katılımıyla gerçekleştirilen anket sonuçlarına göre gelecek on iki ayı kapsayan kısa vadeli medyan enflasyon beklentisi geçen yıl Aralık'ta sıfır nokta dört puan azalışla yüzde üçe düştü. Böylece kısa vadeli enflasyon beklentisi Ocak iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviyesini kaydetti. Euro bölgesinde ise ekonomik güven endeksi Aralık'ta nihai doksan altı virgül dörde yükseldi. Bu Mayıs'tan beri görülen en yüksek seviye oldu diye belirtebiliriz. Kasım ayı verisi de doksan üç virgül sekizden doksan dörde revize edildi.
Ve makro verileri sunduktan sonra bu haftanın özellikle öne çıkan haberlerine geçecek olursak. Kripto para piyasaları hareketli bir yirmi dört saati geride bıraktı. Öne çıkan haberlerimiz ise şu şekilde. İlk haberimiz Dev Banka tarafından geliyor. StandardChartered F X Araştırma Başkanı Geoff Kendrick, Bitcoin geleceğine ilişkin cesur bir rapor sundu. Kendrick, Bitcoin Spot Borsa Yatırım Fonu'nun onaylanması ile lider kripto para biriminin benzeri görülmemiş seviyelere yükseleceğini bildirdi. Dev Banka'nın analistine göre Bitcoin potansiyel olarak iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar iki yüz bin dolara ulaşabilir. Raporda iki bin yirmi dört sonuna kadar da spot A B D E T F'lerinde dört yüz otuz yedi bin ile bir virgül otuz iki milyon arasında yeni bir Bitcoin tutulacağını varsayıyoruz ifadeleri yer aldı. Ve sıradaki haberimize geçecek olursak gündemden düşmeyen özellikle bir haber. Eski S E C Başkanı tarafından Bitcoin E T F onayı geliyor mu aslında sorusu yer almakta. Eski S E C Başkanı Jay Clayton, Spot Bitcoin E T F onayının kaçınılmaz olduğunu ifade etti. C N B C'ye röportaj veren Clayton, mevcut durumda Bitcoin'in böylesine önemli bir adım için olgun ve hazır olduğunu ifade etti. Eski S E C Başkanı tüm kararlar alındı diyerek Bitcoin E T F onayının kaçınılmaz olduğunu açıkladı. Ayrıca beş yıl öncesine göre Bitcoin'in ve dijital finansın çok geliştiğinin de altını çizdi. Burada bir şey daha ekleyebiliriz ki bence önemli. E T F analistleri on Ocak tarihine kadar spot Bitcoin E T F'lerinin onaylanmasını bekliyor. Düzenlenmiş S bir ve S üç başvuruları Hashdex hariç diğer şirketlere S E C sunuldu. on Ocak günü A R K yirmi bir Shares Spot Bitcoin E T F başvurusu hakkında verilecek karar için de son gün iken Fox Business muhabiri Eleanor Terrett, BlackRock'ın çarşamba günü onay beklediğini de bildirmişti diye ifade edebiliriz. Ve son haberimize geçecek olursak kurumsallar tarafından geliyor son haberimiz ise. Burada da yer aldığı gibi gördüğümüz gibi Avrupa'nın en büyük dijital fon yönetim şirketi CoinShares tarafından en son yayınlanan kripto para raporu dikkat çeken veriler sundu. Rapora göre kripto para fonları Ocak ayının ilk haftasında yüklü pozitif girişler devam etti. CoinShares geçtiğimiz hafta özellikle kripto para fonlarına yüz elli bir milyon tutarında net yatırım yaptığını bildiriyor. Bitcoin'e yaklaşık yüz on üç milyon dolarlık giriş olurken Ethereum için yirmi dokuz virgül altı milyon dolarlık alım kaydedildi. Solana beş virgül üç milyon dolar tutarındaki çıkışla yıla pek de iyi bir başlangıç yapmadı diyebiliriz. Dikkate değer girişler gören diğer altcoin projeleri de sırasıyla Cardano, Avalanche ve Litecoin oldu diye belirttikten sonra Şunu belirtebiliriz ki bu veriler ışığında dijital varlık yatırım ürünleri yıla pozitif bir başlangıç yaparak yatırımcıların kripto para piyasalarına yönelik pozitif beklentilerini burada yansıttı. Bu durumu destekler nitelikte olarak short Bitcoin E T F'sinden yılın ilk haftasından toplam bir milyon A B D doları tutarında çıkış görüldü diye ifade edebiliriz. Ve haber kısmını bitirdikten sonra biraz da en can alıcı nokta olan teknik analiz kısmına geçecek olursak, başta dünden bu yana Bitcoin, Ethereum olmak üzere ne gibi değişiklikler olmuş bakalım. Evet, dört saatlik zaman diliminde gördüğümüz gibi, daha önce de vurguladığımız gibi trend değişimini sağlayacak en önemli bölgenin kırk bin beş yüz bölgesi olduğunu söylemiştik. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olması durumunda hala pozitif görünümün devam ettiğini ve yükseliş trendini devam ettirebileceğini vurgulamıştık. Şu anki mevcut durumda baktığımızda fiyatın yükselen dip şeklinde, yani alıcıları yukarıya doğru toplayan bir Bitcoin fiyatı ile karşı karşıyayız. Burada da en son oluşan kanal içerisindeki bir harmonik formasyonun geri çekilmesi durumunda talep bölgesi ilk bölge olarak kırk dört bin iki yüz on beş bölgesi, buraya kadar düzeltme yapması olası olacaktır. Buradan tekrardan tepki alışı ile birlikte direnci zorlayan bir Bitcoin tarafı görebiliriz. O zaman da kırk altı bin yedi yüz bölgelerine doğru bir yükseliş hareketi görülebilir ki bu bölgenin kırılımı ile birlikte de ilk direnç karşımıza çıkacak kırk dokuz bin kırk sekiz bin bandı olacaktır. Buranın altında kapanış yapması ve trendin altında özellikle kapanışla birlikte tekrardan kırk bin altı yüze sert bir şekilde geri çekilme oluşabilir. Ama bu bölgenin üzerinde düzeltme yapması ve tekrardan konfirmasyonla birlikte dirence doğru e, hareketi söz konusu olması durumunda da pozitif görünümün devam ettiğini söylememiz mümkün olacaktır. R S I tarafına baktığımızda da burada da trendin güçlü olduğunu ve olası geri çekilme durumunda R S I bölgesinde de alt talep bölgesi tekrardan gündeme gelebilir diye belirttikten sonra Ethereum tarafına geçecek olursak. Evet, Ethereum tarafında da güçlü görünüm devam etmekte. Burada da gördüğümüz gibi, dün de vurguladığımız gibi özellikle burada da ikinci dip bölgesini yaparak burada tekrardan bir harmonik formasyon yapıp tekrardan direnç bölgesini zorlayan bir Ethereum'la karşı karşıyayız. E, geri çekilme durumunda tekrardan talep bölgesi önemli hale gelecektir ki iki bin iki yüz elli üç bölgesinden tekrardan tepki alışlarıyla birlikte direnci zorlayan bir Ethereum görebiliriz. Buranın kırılımıyla birlikte de iki bin dört yüz ve iki bin beş yüz dirençlerinden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Burası önemli bir talep bölgesi. Aynı zamanda S R dediğimiz bölgeye denk gelmekte. Buranın üzerinde kalıcı olması durumunda pozitif havanın süreceğinden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Bitcoin ile birlikte paralel ilerlemekte Ethereum tarafı da.
Ee, burada R S I tarafına baktığımızda da yaklaşık elli bölgesini, nötr bölgesini yukarıya doğru kırarak aslında aşırı burada da alış bölgesine doğru yükseldiğini ve buradaki yukarıya doğru kırılımla birlikte tekrardan direnç bölgesini zorlamasıyla beraber üst direnç bölgelerine bir hareket söz konusu olabilir. Aksi takdirde olumsuz senaryoda trendi değiştirecek ve negatif görünüme, e, sokacak bölge aralığı, aslında seviye aralığı iki bin yüz otuz bir bölge aralığı diyebiliriz ki bu bölge daha önce geçmiş fiyat hareketlerinden de gördüğümüz gibi daha önce direnç olarak çalışan bu bölgenin şu anki yapı itibariyle de destek olarak çalıştığını görebiliyoruz. Tabii en yakın destek bölgesi şu anki yapı itibariyle iki bin iki yüz kırk beş, iki bin iki yüz kırk beş bölgesine kadar aslında olası bir düzeltme yapması, e, mümkün ve muhtemel ve sağlıklı olacaktır. Buradan tepkiyle birlikte direnci zorlayan bir Ethereum görebiliriz. Ve bir diğer taraftan M X tarafına geçecek olursak borsamızın tokeni olan. Evet, M X tarafında da dün özellikle vurguladığımız gibi bir düşen kanal içerisinde fiyatın hareket ettiğini ve önemli talep bölgesinin iki nokta altmış bölgesi olduğunu söylemiştik. Ve buradan üçüncü defa tekrardan tepki alarak yukarıya doğru alıcıların fiyatı yukarıya doğru attığını görebiliyoruz. Tabi burada trendin yukarıya doğru devam etmesi için önemli satıcılı bölge iki nokta seksen üç ve iki nokta seksen beş olarak ilk satıcılı alan olarak karşımıza çıkıyor. Sağ tarafta da zaten volümden gördüğümüz gibi satıcılı bölgenin yaklaşık iki nokta seksen beş olduğu görülmekte. Bu bölgenin üzerinde konsolide olup yatay bir şekilde hareket etmesi ve tekrardan yukarıya doğru ivmelenmesiyle beraber iki doksan iki ve üç seviyelerine doğru yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Bu sefer de yükseliş trendini aslında tekrardan yukarıya doğru, e, devam ettirecektir. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise daha önce belirttiğimiz olan iki nokta altmış üç altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekir ki bu bölge iki nokta otuz dörtlere gitmemize sebebiyet verecektir. Ama şu anki yapı itibariyle hala pozitif senaryonun devam ettiğini ve hareketli ortalamalar ve direnç üzerinde kalıcı olması durumunda da üst direnç bölgelerine doğru bir hareket söz konusu olabilir. Yatırımcıların bunu da dikkate alması gerektiğini belirttikten sonra bir diğer altcoin'imize geçecek olursak S T X. Evet, S T X altcoin'e geçtiğimizde burada da Bitcoin'in aslında ölçeklendirme çözümü olarak bilinen S T X tarafında da, e, paralel, e, kanal boyunca fiyatın, e, yukarıya doğru ivmelendiğini ve güçlü trend yapısı oluşturduğunu ki R S I tarafından baktığımızda birçok defa bu trendten destek alarak yukarı doğru ivmelendiğini görebiliyoruz. Burada olası bir geri çekilme durumunda S R dediğimiz bölge olan bir nokta yetmiş beş ve bir nokta altmış dokuz bölgesi önem kazanacaktır.
Bu bölgenin altında kapanış yapmadığı takdirde pozitif görünüm devam edeceği gibi üst direnç bölgeleri takip edilebilir. Aksi takdirde olumsuz senaryoda bölge altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekecektir ki bu bölgeden hala trendin korunduğunu, korunduğunu da e, E M A elli ve iki yüz bölgesinden de görebiliyoruz. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olması durumunda da üst dirençleri zorlayan bir S T X tarafıyla karşı karşıya kalabiliriz diye belirttikten sonra biraz da borsamızda devam eden en son Kickstarter etkinliklerine geçmek istiyorum. Evet, borsamızda devam eden Kickstarter etkinliklerine bakacak olursak burada da gördüğümüz gibi mevcut durumda Crazy Dev, Pride Chain, Baby Leon ve Ethereum iki için M X Token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor. Sizler de M X Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz diye belirttikten sonra yine bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna yaklaşmış durumdayız. Sizler de M X C Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.